Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Kovan kontrollerine devam ederken yaşadığım bir olayı sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bakarken şurada tek bir ana memesi olduğunu fark ettim. Kontrol ettim, başka herhangi bir meme söz konusu değil. Günlük yumurtalar var, ana da var. Bu ne anlama geliyor? Bu süpersedur anlamına geliyor. Yani kovanda bir ana var. Yumurtlamaya devam ediyor ancak verimsiz. Ve arılar da bunu fark ediyorlar. Kendilerini anayı yeniliyorlar. Herhangi bir oğul davranışı göstermiyorlar. Ve anayı gençleştiriyorlar. Anayı beğenmemişler. Performansı düşük. Yaşlanmış galiba. Arılar da bunu fark ediyorlar ve kendilerine çok güzel bir şurada meme yapmışlar. Şöyle temizleyelim. Ve bunu kesinlikle koparmıyoruz. Bu araya bir işaret koyup bu arının takibini yapıyoruz. Evet, herkese iyi günler.